Şimdi şu tartışılıyordu değil mi? İttifak dağılıyor mu? Erdoğan'la Bahçeli'nin yolları ayrılıyor mu? Bu tartışmalar yapılırken biz de bununla ilgili videolar çekmiştik. Bu tartışmalar yapılırken ne oldu? Ahlat'ta bir araya geldi iki lider. Ve orada işte Malazgirt Zaferi'nin 954. yıl dönümü sebebiyle ve orada sanki böyle bu işte söylenenlere bir cevap vermek maksadıyla poz vermek suretiyle <laughs> evet Erdoğan'ın aktarımıyla ne yapmak istemektedirler Devlet Bahçeli'nin sunumuyla böyle pozlar verdiler efendim, tamam mı? Hani düşmanlar çatlasın, muhabbetimiz yerinde, biz çok iyiyiz falan, afiyetteyiz şeyleri verildi, fotoğrafları, mesajları verildi. Dünkü yayında dedik ki evet, bugün için bu ittifakın dağılması beklenemez. Çünkü bir çıkar ittifakı bu. Devlet Bahçeli'nin özellikle MHP'nin bu ittifaktan ciddi bir kazanım ve çıkarı var. Ama başka talepleri var. O talepler karşılanacak mı, karşılanmayacak mı? Ona bakıyor Bahçeli şu an ve arada belli ciddi uyarılarda bulunuyor iktidara karşı. İktidardan da Bahçeli'ye dönük isimlerin tutuklanması ya da o isimlere operasyon yapılması cevabı geliyor. Şimdi hiçbir şey yok demek çok yani mantıklı bir yorum değil. Var, bir şeyler var. Dünkü yayında da zaten Sedat Bozkurt'un yazısından aktarmıştık. Özellikle de Terörsüz Türkiye üzerinden Devlet Bahçeli'nin Erdoğan'a dönüp ciddi eleştirileri var. Bu eleştirileri sürdürmeye devam ediyor. Şimdi bu Ahlat'taki bir araya gelişte, görüşmede, görüşmenin ardından Erdoğan bir açıklama yaptı. İşte Erdoğan bir adım geride duruyor. AK Parti bir adım geride, bu sürece tam dahil olmuyor AK Parti. Söylemlerine de bir cevap verir nitelikteydi. Dedi ki ya hayır dedi, biz dedi, sonuna kadar gideceğiz. Bu işin sonuna çok yaklaşılmıştır. Yakında siz de göreceksiniz. Bizi işte spekülasyon yaratıyorlar, yolumuzdan alıkoymak istiyorlar deyip yani sanki üçüncü bir düşman yaratarak hani hiç böyle bir durum yokmuş, üçüncü bir düşman var, o da böyle saldırıyor güya bu ittifaka. Böyle bir görüntü verdi. Biz afiyetteyiz, iyiyiz filan dedi. Ama ben Murat Yetkin'e katılıyorum. Gazeteci Murat Yetkin de bugün kaleme aldığı yazısında, YouTube yayınında da aynı şeyi söylemiş. Şimdi Erdoğan ve Bahçeli için düşman çatlattılar deniliyor ama demiş, yani böyle bir durum yok. Zoraki yüz ifadeleri çok şey anlatıyor demiş. Zaten fotoğrafı da o yüzden ekrana getirdim. Yüz ifadelerine özellikle de Devlet Bahçeli'nin yüz ifadesine baktığınızda hakikaten Murat Yetkin'in dediği gibi zoraki bir poz olduğu çok net anlaşılıyor arkadaşlar. Ve aslında Erdoğan'ın mesela alttaki fotoğrafta güldüğü kareye bakarsanız yani böyle bir gülüş şu yok Erdoğan, hani zoraki bir gülüş olduğu çok net görülüyor esasında. Şunu söylemiş Murat Yetkin.
Devamında ama diyor ki görünüm hiç de toz pembe değil diyor. Önceki şunu söylemek lazım. AK Parti ile MHP arasında son haftalarda su yüzüne çıkan gerilim Cumhur İttifakı'nda çatlak denebilecek boyutta değil. Benim söylediğim gibi. İki parti çıkar birliği bağıyla bağlı. Aynen benim <laughs> söylediğim gibi. Bugüne dek daha ağır badireleri atlattılar. MHP lideri Devlet Bahçeli'nin 2002 yılında Bülent Ecevit'e çektiği rest gibi Cumhurbaşkanı Erdoğan'a haydi seçime resti çekmesi çok zor. Öte yandan iki liderin Ahlat'ta verdikleri fotoğrafa bakıp düşman çatlattılar yorumu yapacak bir durum yok. Zoraki yüz ifadeleri her şeyi anlatıyor demiş. Ben de Murat Yetkin'in bu yorumuna katılıyorum. Bakın bir yüz ifadesi daha getireyim. Buradan daha net anlaşılır. Mesela Devlet Bahçeli'nin burada yüz <laughs> ifadesine baktığınızda da biraz zoraki bir durum olduğu ortaya çıkıyor. Ama ben size başka bir bilgi aktarmak isterim. Bak bu çok acayip. Şimdi görüştüler dedim ya Ahlat'ta. Acaba ne konuştular, ne görüştüler, bu merak ediliyordu. Bengi Türk TV, MHP'ye yakın bir kanal. Aynı zamanda Bengi Türk'ün bir gazetesi var, Türk Gün. Yani o gruba ait bir gazete Türk Gün. Türk Gün gazetesi o konuşmanın içeriğine dair bize küçük de olsa bir kulis aktarmış. Önemli bir kulis bu arkadaşlar. Deniliyor ki, pardon Bengi Türk, yani o grup aktarıyor. Bu görüşmede Devlet Bahçeli Erdoğan'a iki türkü dinletmiş. Bak mesaj veriyor Erdoğan'a türkü üzerinden. Devlet Bahçeli bunu seviyor biliyorsunuz. Bazen de Ferdi Tayfurlu böyle yürüyüş videoları paylaşır filan. Bir obje paylaşır. Sürekli mesaj vermeyi seviyor. Erdoğan'a iki türkü üzerinden mesaj vermiş. Peki o türküler ne? Biri Canların türküsü, diğeri Kardeşlik türküsü. Şimdi önce Kardeşlik türküsüne bakalım. Kardeşlik türküsü çok yakın bir tarihte bestelendi. Devlet Bahçeli'nin talimatıyla Ali Kınık tarafından bestelendi ve bu Temmuz ayında duyurulmuştu. Bu kardeşlik türküsünün sözlerine baktığımızda işte birlikte örülmüş yurdun dokusu, doğusu, batısı, güneydoğusu, olmasın kimsenin asla kuşkusu. Zaten böyle ilk üç dizeyi okuduğumuzda neyi kastettiğini anlıyoruz. Buradan terörsüz Türkiye sürecine ilişkin Erdoğan'a bir mesaj veriyor. Bak ben devam ediyorum, yolumdayım. Sen de yoldan sapma ha mesajı veriyor, tamam mı? Bu bir. İkincisi Canların Türküsü türküsüne geçelim. Bu da işte tam olarak Devlet Bahçeli'nin ikinci aşama olarak kafasında tahayyül ettiği süreçle ilgili. Yani terörsüz Türkiye, yani tırnak içinde Kürt açılımı sürecinden sonra bir Alevi açılımı daha var Devlet Bahçeli'nin kafasında. Ve bu Alevi açılımını hayata geçirmek istiyor. Bununla ilgili de Erdoğan'dan destek istediğini, o yani olması için aynı yolda yürüme talebini görüyoruz. Canların Türküsü türküsü de yine Devlet Bahçeli'nin talimatıyla çok yakın bir tarihte bestelendi. Hacı Bektaşi Veli Horasan Erenleri Kültür ve Cemevi Külliyesi'ne ithafen, çok yakın bir tarihte, Ağustos ayında, yani bir hafta falan olmuştur en fazla. Çok yeni bir türkü bu. Bunun da mesela sözlerinde işte durudur dilimiz 40 kapı açar, el ele verince kalmayız naçar, her can vatan için serinden geçer. Böyle devam ediyor. Yani özetle Erdoğan'a bu iki türkü üzerinden bu süreçlere destek ver mesajı ilettiğini aktarmak mümkün. Bir başka önemli gelişme de şu oldu Ahlat'taki buluşmada. Malazgirt Zaferi'nin yani 954. yıl dönümü programlarına DEM Partili Malazgirt Belediye Başkanı Ahmet Kenan Türker de katıldı ve Devlet Bahçeli'yi karşıladı. İki isim etkinliği birlikte takip etti. Bakın Allah aşkına bu fotoğrafı görmenizi isterim. Bir zamanlar HDP kapatılsın, DEM Parti kapatılsın diyen Devlet Bahçeli ve Ahmet Kenan Türker Devlet Bahçeli'ye teşekkür etmiş aktarılana göre. Terörsüz Türkiye süreci için teşekkür etti ve sürecin başarıyla sonuçlanacağına dair inancının tam olduğunu iletmiş. Bu da çok dikkat çekici bir kareydi. Şimdi arkadaşlar ne dedik? Dün Cumhurbaşkanı Erdoğan Ahlat'taki konuşmasında yani sürecin tamamlanmasına çok az bir zaman, biz yolumuzda böyle dümdüz ilerliyoruz. Bizi yolumuzdan işte fitne fesat sokmak isteyenler var filan. Bunları söyledi. Sonra devamında ise çok acayip bak iki ayrı açıklama. Devamında ise şunu söyledi.
Ankara'ya ve Şam'a dönenler kazanacak. Kardeşlik ve komşuluk hukukunu gözetenler kazanacak. Kıblesini şaşırıp kendilerine yeni yabancı patronlar arayanlar ise eninde sonunda kaybedecektir. Şunu da biliyoruz ki kılıç kınından çıkarsa kaleme ve kelama yer kalmaz.
Şimdi bu açıklamaları duyduğunuzda ne anlıyorsunuz bu açıklamalardan? Çok net bir tehdit var arkadaşlar. Erdoğan resmen açık açık tehdit ediyor.
Bu Suriye'deki Kürt gruplara yapılan bir, özellikle de Suriye'deki Kürt gruplara yönelik yapılan bir açıklamadır. Neden? Bir süre önce hatırlıyor musunuz? Bu konuyu gündeme getirmiştik. Daha bu süreç tam olgunlaşmadan yeni başladığı süreçte, hatta o dönem Selahattin Demirtaş'ın cezaevinden paylaştığı yazılı bir mesajını sizlere aktarmıştım. Selahattin Demirtaş o yazılı mesajında açık açık şunu söylemişti. Aslında bunu ilk olarak gündeme getiren Selahattin Demirtaş'tı. HDP'nin eski eş genel başkanı, cezaevinde tutuklu olan Selahattin Demirtaş'tı. Şunu söyledi Selahattin Demirtaş. Bak dedi, özet geçiyorum. Sen dedi bir sürece adım attın Erdoğan'a dönük. Süreç için adım attın. Hani Devlet Bahçeli bu sürecin yürütücüsü, hayata geçiricisi, işte ilk adımı atan. Sen de hani yürütücüsü olarak burada bir görevin var. Temkinli yaklaşıyorsun ama ben seni uyarayım. Şimdi Kürtler, bu Kürt gruplar yani SDG, oradaki yapılar içerisinde ya da YPG o yapılar içerisinde yönü ve yüzü, bu arada sadece Suriye'de değil, Doğu ve Güneydoğu'da da öyle, yüzü ve yönü İsrail'e dönük olanlar var. Bak Selahattin Demirtaş Erdoğan'a bu uyarıyı yaptı o zaman. Şöyle yaptı ama. Çok anlaşılmadı Selahattin Demirtaş'ın o mesajı. Öcalan'a destek verdiği, sürece destek verdiği olarak böyle manşetler çıktı ama Selahattin Demirtaş açık açık diyordu ki yüzü ve yönü İsrail'e dönük olan Kürtler var. Ve de diyordu o Kürtleri sadece ben ikna ederim. Yani dedi ki sen Öcalan'ı muhatap alma, beni muhatap al ve beni özgür bırak. O Kürtleri yalnızca ben ikna ederim. Bu mesajı verdi Erdoğan'a. Ve o dönemden bu risk zaten ortadaydı. O dönemden bu risk ortadaydı. Peki nedir bu risk diye soracak olursunuz. Ne demek işte yüzü ve yönü İsrail'e dönük Kürtler? Şimdi İsrail işte Golan tepelerine girdiğinde, bölgenin içerisinde böyle adım adım ilerlediğinde ve bir söz sahibi olma noktası açık açık da bunu hani dile getirdiğinde Netanyahu, oradaki Kürt gruplara belli tekliflerde bulundu. Yani birlikte hareket etme teklifinde bulundu. Hatta ve hatta Şara'ya İbrahim Anlaşmalarına imza atması yönünde bir teklif de gittiğini biliyoruz. Ancak Şara hükümeti buna yanaşmıyor. Burada yanaşmama nedeni olarak da bizim bir sınır ihtilafımız var. Hani Amerika'nın böyle bir sınır ihtilafı yoktu ama bizim bir sınır ihtilafımız var. Dolayısıyla biz buna yanaşmıyoruz diyor ama ne olacağı belli de olmaz önümüzdeki süreçte. Çünkü bakarsın Şara da gözden çıkarılır birileri tarafından. Bunu da o dönem dile getirmiştik. Gider İsrail'e o anlaşmayı yapabilir ya da oradaki Kürt gruplar.
Dolayısıyla Erdoğan bu riske dönük bu açıklamayı yapıyor. Ama sadece Şara'ya ya da işte oradaki Kürt gruplara dönük bir açıklama değil bu. Bu aynı zamanda DEM Parti'ye dönük de bir açıklama. Zaman zaman DEM Parti'den ya da Öcalan tarafından, bilmiyorum şimdi İmralı'ya bir ziyaret olacak, oradan ne gibi bir açıklama gelecek. Erdoğan'ın istediği türden bir açıklama gelmediği vakit Erdoğan hemen bu tehdidi masanın üzerine koyuyor. Şimdi gözler burada Devlet Bahçeli'ye çevriliyor. Peki Devlet Bahçeli nasıl bir yanıt verecek bu tehdide? Bilmiyorum. Bakacağız, göreceğiz önümüzdeki süreçte. Dünkü açıklamasında yani bir yönüyle hem bu açıklaması var hem de ondan önce aslında çok az kaldı, hızlı ilerliyor süreç plan demişti. CHP'li Murat Emir'den Erdoğan'a bir yanıt geldi.
İfadeyi aldığı, ilk ifadeyi duyduğum zaman.
Özür dilerim arkadaşlar, buna birazdan geleceğiz.
Malazgirt'ten yaptığı açıklamasında son derece karmaşık sözler söyledi. Bir defa Sayın Cumhurbaşkanı karnından konuşmaktan vazgeçmelidir. Açıkça konuşmalıdır. Kimleri hedef aldığını, ne söylemek istediğini açıkça söyleme zamanı gelmiştir. Kendisi birilerinin alakasız gündemlerle süreci zehirlemeye çalıştığını söylemektedir. Oysa bu komisyon açıkça kurulmuştur. Açıkça toplanmıştır. Gündeminin ne olacağını açıkça yönergesine yazmıştır. Bu komisyon neyle ilgilenecektir? Hangi konular üzerinde çalışacaktır? Toplumsal barışı, demokrasiyi, adaleti, hukuk devletini nasıl yaşama geçirecektir? Komisyon bu konudaki kararını vermiştir. Açıkça vermiştir. Öyleyse alakasız gündemler kimin gündemidir? Hangi gündemler alakasızdır? Biz demokrasi diyoruz. Biz adalet diyoruz. Biz hukuk
Evet, şimdi CHP o masada kalarak tam olarak bu talepleri iletiyor. Yani CHP'nin ağırlıklı olarak dile getirdiği talepler bunlar. Neden? Çünkü birçok belediye başkanı cezaevinde, İBB'ye operasyonlar devam ediyor. Şimdi detaylarını birazdan aktaracağım. Ekrem İmamoğlu'nun diğer avukatı da gözaltına alındı. Ona da geleceğiz birazdan. Şimdi dolayısıyla Murat Emir de bunu söylüyor. Biz ne söylemişiz ki demokrasi var, kardeşlik demokrasi var bu komisyonun adında. Biz de bunu dile getiriyoruz diyor, söylüyor bizlere. Şimdi komisyonun ardından İlk ziyaret, Öcalan'a ilk ziyaret olacağını dünkü yayında duyurmuştum. Ziyaretin tarihi belli oldu. 28 Ağustos Perşembe günü Öcalan'a bir ziyaret gerçekleştirecek DEM Parti heyeti. Bakalım Öcalan'dan hangi açıklamalar gelecek? DEM Parti'nin komisyonla ilgili bir, daha doğrusu Öcalan'la ilgili bir talebi var. Komisyon üyeleri Öcalan'la görüşsün. Bu talebi de DEM Parti Grup Başkan Vekili Sezai Temelli gündeme getirdi. Ve dedi ki komisyon heyetinin, yani karma bir heyetin, bu komisyonda bulunan karma bir heyet ne demek? Diğer bütün partilerden birer temsilcinin yer alması. Öcalan'la görüşmesi gerektiği önerisinde bulunmuş. Gidip böyle bir görüşmenin yapılması gerektiği önerisinde bulunmuş. Bunu detaylandırırız önümüzdeki günlerde. Hatta Sezai Temelli'yi de yayınımıza alır, kendisine sorarız. Şimdi İmamoğlu'nun ve eşinin avukatı Nusret Yılmaz bu sabah gözaltına alındı ve daha önce de bir diğer avukatı Mehmet Pehlivan gözaltına alınmıştı. Gerçekten enteresan. Niye gözaltına alındı? Hakikaten anlamak güç. Gerçekten avukatlık mesleğini yaptığı için mi? Yani yolsuzluk iddiası yürüten soruşturma kapsamında gözaltına alınmış. Rüşvete aracılık etme suçlamasıyla, deliliyle değil, suçlamasıyla, artık böyle suçlanıyorsunuz, kendinizi sonra savunuyorsunuz. Ama bir diğer isim vardı hakkında soruşturma başlatılan bu rüşvet iddiası ile ilgili, işte cezaevinde tutuklu iş insanı Murat Kapki'den 2 milyon dolar ver serbest kal teklifinde bulunduğu açıklanan Mücahit Birinci, değil mi? AKP'li bir isim, MKYK'daydı, AKP'de istifa etti filan, bir sürü olaylar oldu, disipline sevk edildi falan filan. Biliyoruz zaten o süreçleri. Şimdi <laughs> İmamoğlu'nun avukatı gözaltına alınıyor, Nusret Yılmaz, ama Mücahit Birinci ifadeye çağrılıyor. Aslında az önce size izleteceğim video oydu. İfadeye biri davet ediliyor, biri ya tam hani düşman hukuku diyoruz ya, ikili hukuk diyoruz ya, tam olarak fotoğrafı bu arkadaşlar. Bir de gitmiş orada açıklama bile yapmış.
İlk ifadeyi aldığı, ilk ifadeyi duyduğum zaman, ilk şikayet duyduğum zaman ben zaten adliyeye geldim. Şu anda da polis davetini duyduğum zaman yine adliyeye geldim. Adliyeler bizim ikinci evimiz. Yani biz adliyelerden çıkmıyoruz ki, adliye bizim işimiz bu. Dolayısıyla ben başsavcılık ne zaman davet ederse, ne zaman çağırırsa onlara uymaya mesleki olarak da ilke edinmiş bir insanım. Ben işte o daveti yerine getiriyorum, şimdi ifade vereceğim ve bu işten aklanarak çıkacağız. Bu işten meslek de aklanarak çıkacak. Meslek de aklanarak çıkacak. Bu adam bana bir iddiası var. Ağacın gölgesinde ben Mücahit Birinci'ye şu kadar para verdiğim bir iddiası var.
Bunun karşısında bana makbuz vermedi gibi bir iddiası var. Hayır, bunlar yok, böyle iddialar yok ki. Dolayısıyla ben tekrar ediyorum, mesleği nasıl ifa edeceğime, kimin vekaletini alacağıma kendim karar veririm. Başka kimseye karar verdirmem. Hiyerarşik bir üstün yoktur bu noktada.
Bakalım göreceğiz bu iş sonunda ne olacak ama çok üzücü bir haber paylaşacağım. Biliyorsunuz yani cezaevinde İBB soruşturması kapsamında tutuklanan belediye başkanları, CHP'li isimleri aynı zamanda deyim yerindeyse işkence uygulanıyor. Mesela Mehmet Murat Çalık, Beylikdüzü Belediye Başkanı, ciddi bir hastalığı var. Kanser riski var, yeniden nüksetme riski var. Ama adam bir sürü kilo vermesine rağmen hala cezaevinde tutuluyor. İşte Elif Atayman, Özgür Özel bugün ziyaret etti kendisi. Oradan oraya götürüldü kadın. Afyonkarahisar cezaevine götürüldü en son. Birçok tutukluya işkence diyebileceğimiz <clears throat> özür dilerim, uygulamalar görüyoruz. Bakın bir başka tutuklu isim İBB soruşturması tutuklusu <clears throat> İBB görevlisi Kalender Özdemir Silivri cezaevinde kalp krizi geçirerek hastaneye kaldırılmış ve ailesine 3 gün sonra haber verilmiş. Gözümüzün önünde ciddi bir zulüm aslında yani yapılıyor arkadaşlar. Büyük bir suç işleniyor. Gözümüzün önünde bir zulüm uygulanıyor. Ve ben meslektaşım İsmail Saymaz'a da katılıyorum hakikaten. 17-25 Aralık süreci nasıl ders kitaplarına girdiyse bu soruşturmalar, yargılamalar, davalar yani İBB soruşturmaları da bu yapılanlar da, bu zulüm de, bu işkence de yine ders kitaplarına girecek ve bence de tarihi bir süreçten geçiyoruz. Korkunç bir dönem. İşkence bu. Yani tıpkı Ergenekon balyoz sürecinde yaşadıklarımızın tekrarı gördüğünüz gibi. Çok üzücü, çok üzücü. Çok teşekkür ederim destek verdiğiniz için yayına. Aramıza yeni katılan katıl üyelerimize bir kez daha teşekkür ederim. Süper chat, süper sticker yollayan üyelerimize çok teşekkür ederim. Beğen tuşuna basanlara çok teşekkür ederim. Abone olanlara çok teşekkür ederim ve yayın bittikten sonra mesaj bırakacak olanlara, yayını paylaşmaya devam edecek olanlara da ayrıca teşekkür ederim. Yarın saat 16'da görüşmek üzere. Hoşçakalın.